İstanbul'da İmamoğlu bir daha bir daha oy, bir daha bir daha oy, yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu bir daha bir daha oy, bir daha bir daha oy, yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu bir daha bir daha oy, bir daha bir daha oy, yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu.
Anlaşılan anlaşılan benim çok konuşmamı istemiyorsunuz çünkü bayağı pankart var. Onları okusam yeter vallahi. Fıstık, çok güzelsin. Ekrem amca sekiz yaşındayım. sekiz kilometrenin sekiz adım olmadığını biliyorum diye yazmış. <laughs> Harikasın. Tu Bikser hadi Ekrem Başkan demiş bir kardeşim. Öpüyorum seni. Anneciğim yazmış. Özür diliyorum. Ellerinden öperim senin annem. Ellerinden öperim. Sağ ol. Biliyorum. Kurban olurum. Sağ ol. Evet. Biz bir yola çıktık mı geri adım atmayız diyor delikanlı. Anneciğim öpüyorum sizi. Başın dara düşerse dara Mesut Öksüz'ü ara demiş. Başkanıma mesaj. Harika. Mesut ile tam yol ileri. Mesut durma ilerle, Şahin Tepe gençlik seninle. Muhteşem. Tamam. Sevgili dostlarım, Ekrem Başkan Du Duk Serhate demiş. Öpüyorum seni. Duharete. Tamam. Tamam, Duharete öğreneceğiz o kadar. Hoş geldiniz demiş. Kurban olurum sana. Duharete demiş. Tamam. Biraz öğreniyoruz. Nasıl seslendireceğimi anlamaya çalışıyorum. Beş buçuk milyar yetmiyor iki gözümün çiçeğine. <laughs> Evet. Acıktım Eko Başkan, manda yoğurdu mu yesek? Kilosu dört yüz elli lira. Başkanım Şahintepe'ye gel, seninle Mesut olalım. Mesut Başkan, mesajlar on numara. Harika. Laf değil icraat tamamlanan yüzde seksen yedi. Tamamlanıyor demiş altında. Harikasınız. Burada güzel olan şu. Bir kere <clears throat> bütün dostlarımız burada. Karaca e, Ören Köyü'ne de teşekkür ediyoruz. Şahintepe Veli Baba Cemevi'ne de, o güzel hanımefendilerine de, pırlanta gibi gözlerine de, yüreklerine de teşekkür ediyorum.
Burada çok tabii değerli, evet, Ziya Gökalp Mahallesi imar mağdurları olarak mahallemize bekliyoruz. Onu arkadaşlarım not alsınlar detayını. Kim var aşağıda? Hemen biri ilgilensin. Hemen birine haber verin. <clears throat> Sevgili dostlarım, şimdi buranın güzel tarafı ne biliyor musunuz? Şuraya bir fotoğraf çektiğimizde elbette bir siyasi mitingdeyiz ama buraya baktığımızda kesinlikle her şey güzel olacak. Şuraya baktığımızda burada insanlar aileleriyle, çocuklar, gençler, pırlanta gibi kızlarımız, oğullarımız, hanımefendiler, beyefendiler toplanmış gelmiş. Dünyanın en büyük nimeti, biz birbirimizle ailece konuşuyoruz. Biz birbirimizle konuşurken karşımızda bizi dinleyen insanlarımız var. Nezaketle konuşuyoruz. Bizim, bizim dilimizde ayrımcılık yok. Bizim dilimizde insanlarımızı hor görmek yok. Bizim dilimizde insanları oy veren vermeyen diye tasniflemek hiç yok. Hizmetlerimiz, hizmetlerimiz insanımız için ve bu hizmetlerimizi insanlarımıza verirken insanlarımızın ihtiyaçlarını sizlerden dinliyoruz. Sizler bize yol gösteriyorsunuz. Onun için bizim aramızdaki diyalog, bizim aramızdaki köprü çok değerli. Ben size şunu söyleyeyim. Yeni bir tarih yazıyoruz hep birlikte. İnsanlarımızla yeni bir tarih yazıyoruz. Bu tarihin içinde müthiş bir toplumsal ittifak var. Bu ittifakın içinde herkes var. Bütün siyasi görüşler, bütün siyasi partiler var. Bu yerel yönetim seçimi İstanbul'dan olağanüstü bir demokrasi meşalesi yakacak. Ve artık hiç kimse ben bu topluma, bu şehre, bu ülkeye tek başına hükmederim, ben ne dersem o olur diyemeyecek. Bütün o antidemokratik ruhu hep beraber tarihe gömeceğiz, tarihe gömeceğiz. Sevgili dostlarım, Değerli hemşerilerim, bakın son altı yedi yıldır bu memleketin, bu memleketin en büyük sorunu yoksulluk. Peki bu ülkenin ekonomisi, bu ülkenin sorunları bu kadar ağır olur muydu? Bakın olmazdı. Ama bir kişi çıktı ne dedi? Ben ekonomistim dedi. Ben ekonomistim dedi. Ekonominin kurallarını alt üst etti. Hatırlayın, hatırlayın. Suçu faize, sonucu enflasyona bağladı. Ve yeni bir kural yazmaya kalktı. Bu yazmaya çalıştığı kural hepimizin başına dert oldu. İşi bilmez ekonomi bakanlarını göreve getirdi. Liyakat aramadı. Aradığı şey şuydu: ben ne dersem onu yapsın. Oraya işi bilen biri gelse onun dediğini yapmayacaktı. Bakın, doğru insanlar ekonominin doğru kurallarını uygulamaya çalışıyorlar gücü yettiği oranda. Ama Merkez Bankası'nda, ama bakanlıkta. Ama o koyduğu bakanlar bizim paramızı alt üst etti. Cebimizdeki parayı pul etti. Yoksulumuzu daha yoksul etti. Orta kesim diye kimse kalmadı. Emeklileri, emeklileri aç açıkta bıraktı. Öyle değil mi? Sevgili dostlarım, bakın İstanbul'da biz keyfi sosyal yardımları bir anda, bakın bir anda altı kat arttırmadık. Bir anda olmadı bunlar. İhtiyaçlar büyüdükçe biz de sosyal yardımları arttırmaya başladık. Çocuklarımıza verdiğimiz eğitim bursunu arttırdık. Hiç yokken gençlerimize burs verdik. Bu sene yüz bin öğrencimize verdik. yüz bin. yedi bin beş yüz lira verdik. İnşallah önümüzdeki eğitim döneminde bir öğrenciye on beşer bin liradan yüz bin gencimize yine burs vereceğiz. Sevgili dostlar, sevgili dostlar, Bakın, bakın sadece sadece Başakşehir'de düzenli nakit desteği alan vatandaşımızın sayısı on sekiz binin üzerinde. Düzenli nakdi destek alan. Yine, yine özellikle gıda hijyen paketi desteği, desteği alan ailelerimizin sayısı yirmi beş bine ulaştı. Sevgili hemşehrilerim, yine sadece Başakşehir'de yedi bin çocuğumuza altı yüz altmış altı bin litre süt dağıttık, süt. Süt dağıttık. Bunları daha da arttıracağız. Daha da arttıracağız. Yeni sosyal yardım, yeni sosyal yardım paketimiz daha da büyüyecek. Mesela biz emeklilerimize on bin lira pazar desteği vereceğiz. on bin lira pazar desteği vereceğiz. Milletin çektiği sıkıntıyı görüyoruz. Yine emeklilerimize şayet eğer kentsel dönüşüme girmişse tam dokuz bin lira kira desteği vereceğiz. dokuz bin lira kira desteği. Bakın, sosyal belediyecilikte, sosyal yardımda her türlü sizlerin yanında olmaya devam ediyoruz. Değerli dostlarım, bakın sosyal yardımları anlatmak insanın hoşuna gitmiyor. Bunlar sizin hakkınız. İnsanlarımız yokluk çekiyorsa biz insanlarımızın yanında olmak zorundayız. Bu devletin kuralı, devletin bunu yapmak zorunda ve yapmaya da devam edeceğiz. Arttırmaya da devam edeceğiz. Ama temel mesele ne biliyor musunuz? Bu memleketin yoksulluk sorununu tarihe gömmek. Ama bunlar yapamayacak. Bakın, niye yapamayacaklar biliyor musunuz? Bunların tek derdi koltuğu korumak. Bunların tek derdi koltuğu ve makamın sahibi olmak. Onlar kendilerini makamın sahibi zannediyorlar. Koltuğun sahibi zannediyorlar. Mesela onlar şimdi olmazsa olmaz İstanbul'u kazanacaklar. Sanki İstanbul'u tapu edecekler. Sanki İstanbul'u mülk edecekler. Bakın, ekonomiyi düzeltmesi gerekenler, hukuku düzeltmesi gerekenler, sağlık sorunlarını bu ülkenin çözmesi gerekenler Ankara'dan tek tek yola çıkıyorlar. on yedi bakan İstanbul'da görevli olarak seçimde İstanbul'a gelmeye başladılar. Yakında, Yakında, yakında o da gelir. O da gelecek yakında. Ama, ama söyleyeyim. Sevgili hemşerilerim, güzel hemşerilerim, siz misafirperversiniz, öyle değil mi? iki bin on dokuzda misafirperverliği onlara gösterdiniz, öyle değil mi? Ev sahipliği nasıl yapılırmış gösterdiniz, öyle değil mi? Ne yaptınız? Onlara misafirperverliğinizi on üç bin kez değil, yüz bin kez değil, tam sekiz yüz altı bin kez gösterdiniz. Daha fazlasını göstermeye hazır mıyız? Şimdi benim canımı yakan bir konuyu burada da baş, ba-, sizinle paylaşacağım. Biliyorsunuz sevgili hemşerilerim, biz bu yoksul süreçte çok da istenen, ki Mesut Başkanım da bunu arzu ediyor ve inşallah Başakşehir'de de kent lokantamızı açacağız ve sizlerin hizmetine sunacağız. Bakın, kent lokantasını başta öğrencilerimize yakın yerlere, sonra işçimizin, emekçimizin olduğu yerlere, daha sonra da, daha sonra da, daha sonra da özellikle emeklilerin olduğu yerlere açıyoruz. Dört kap yemeği, dört kap yemeği biz kırk liraya, kırk liraya insanlarımıza servis ediyoruz. Helal hoş olsun. Kent lokantalarımıza, kent lokantalarımıza daha bir yıl oldu olmadı. Kent lokantalarımıza gelen vatandaşımızın sayısı üç milyona yaklaştı, biliyor musunuz? üç milyon. üç milyon insanımız, üç milyon insanımız kent lokantalarına gelip bazen soğukta, bazen o ayaz soğuğunda gelip kuyruğa giriyorlar. Niye? Çünkü insanlar ne yazık ki muhtaç. Bakın geçenlerde Sultan Gazi'de sevgili hemşerilerim, Sultan Gazi'de bir hemşerim yanıma geldi. Sultan Gazi'de bir kent lokantası açmıştık. Dedi ki başkanım, ben buradan otobüse biniyorum. Bana Allah razı olsun, emekli olduğum için, altmış beş yaş üstü olduğum için ücretsiz ulaşım kartı verdiniz. O kartla ben kalkıyorum, Çapa'ya gidiyorum.
Dört öğün yemeğimi kırk liraya yiyip tekrar Sultan Gazi'ye dönüyorum dedi. Şimdi o emekli amcamız Sultan Gazi'ye de kent lokantası açıldığı için çok mutlu. Bakın söyleyeyim. Niye üzüldüm, niye kızdım? Sevgili hemşerilerim, bu var ya ithal aday, dersine iyi çalışmayan aday, kent lokantalarında verilen bu hizmeti küçümsedi, küçümsedi. Çay bardağı kadar suymuş efendim, bu da hizmet miymiş? üç milyon insan, üç milyon insan orada, üç milyon insan orada, özellikle, özellikle üç milyon insan orada bizden hizmet aldı. Ve o insanlar, o insanlar bu hizmetten dolayı bize teşekkür ediyor. Biz de diyoruz ki o insanlara biz size daha fazlasını vermeliyiz. Ama bu ithal aday, bu dersine çalışmayan aday kalkıyor, kent lokantası hizmetini küçümsüyor, alay ediyor. Bak söylüyorum, bu milleti tanımayan, bu milletini bilmeyen, bu vicdan sahibi olmayan bu anlayışın temsilcisi, bu adaya söylüyorum, ağız dolusu bu milletten özür dileyene kadar sana bu yaptığın ahlaksız tavrı ve düşünceyi hatırlatmaya devam edeceğim. Devam edeceğim. Ee, bir kuzum benim, ellerini öpüyorum senin. Şimdi bir velimiz bir mesaj yollamış. Havin, Havin Öznur, altı yaşında. Havin, Havin burada mı Havin? Ha siz arıyorsunuz. Havin, Havin'i buluruz şimdi. Havin kuzum bak beni duyuyorsan otobüsün yanına gel, tamam mı Havin? Hadi öpüyorum seni. Havin, hadi otobüsün yanına gel. Duyamıyorum seni güzelim. Bak orada bir arkadaşım, bak dinle bakayım onu. Şimdi sevgili hemşehrilerim, bakın Başakşehir'de de çok çalıştık. Sosyal yardımlarımızdan bahsettim. Burada istihdam ofisi açtık. Çok faydalı işler yapıyor. Kayabaşı'nda Havin. Havin'i ver, ön tarafa ver Havin'i. Annesini bıraksın, ben alayım onu. Benim kızım büyüdü, gidelim bari, bize gidelim. Gel Havin. Tamam.
Annesi siz de yanaşın oraya, size verecek onu. Aferin Havine. Gezmeye çıkmış annesi, cesur kız olacak, cesur. Kızlarımız çok cesur olacak, çok. Cesur olacak kızlarımız. Soğuk, soğuk. Sevgili dostlarım, bakın Kayabaşı'nda özel gereksinimli bireyler için çok detaylı özel bir merkezi Özgem'i açtık. Yine özellikle Isparta Kule Tem Yan Yol Köprü ve Kavşağı'nı büyük bir problemdi. Hızla bitirdik, vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Su baskın riski ve diğer yatırımlar için İSKİ Başakşehir'de tam iki milyar dört yüz milyon lira yatırım yaptı. Her yağmurda su baskını olurdu İstanbul'un muhtelif yerlerinde. yüz elliye yakın noktasında yatırımlar yaptık ve İstanbul'un o kötü çağ dışı görüntülerini tarihe gömdük. Sevgili hemşerilerim, iki bin yirmi dört yirmi dokuz dönemiyle ilgili çok daha hayallerimiz büyük. Hani bunlar kızımız diyor ya, ben sekiz metreyi, sekiz adımı, sekiz kilometreyi ayırt edecek yaştayım. sekiz yaşındayım. Aslında onu dersine çalışmayan ithal adaya yolluyor o sözü. Şimdi Ataköy, Ataköy iki telli metrosunu Allah'ın izniyle on sekiz Mart günü Başakşehirlilerle birlikte açacağız. Özellikle iki tellideki organize sanayi bölgesinden başlayan Atatürk Mahallesi ile devam eden Ayazma'da o derenin olduğu yerde oluşan sel ve su baskınlarıyla ilgili de önümüzdeki hafta tam bir milyar liralık yatırımla tünel açarak yerin altından su baskınını da Masko ve civarını kurtaracak su baskınlarıyla ilgili süreci de tarihe gömecek temeli de atıyoruz. Bakın Kayaşehir, bir de bunlar, bir de bunlar uyanık. Şimdi eskiden bizden önce bakanlık metroyu yapar İstanbul Belediyesi'ne teslim ederdi. Parasını yirmi senede alırdı, on yedi senede alırdı. Şimdi ne yaptı biliyor musunuz? Başakşehir'de mesela Kayaşehir, hatır, Kayaşehir metromuz var biliyorsunuz değil mi?
Kayaşehir, Başakşehir metrosu, onu bakanlık yaptı. Bize teslim etti. Aynı şekilde karşıda Sabiha Gökçen metrosunu yaptı. Bize teslim etti. altı milyar liraya yakın rakamı bizden on ayda tahsil ettiler, biliyor musunuz? on ayda. on ayda aldılar parasını. Bak bir şey söyleyeyim. Bunlar zannediyorlar ki Ankara'daki kasa onların, İstanbul'daki kasa bizim. Ya böyle bir şey olur mu? Allah'ın adamı. Ankara'daki kasa da milletin, İstanbul'da milletin. Sen kimi cezalandırıyorsun? Sen kimi cezalandırıyorsun? Ama benim, beni bunlara çok güzel duam var. Bu duamın da tuttuğunu düşünüyorum. İnşallah bunlara bir Nisan'dan sonra akıl gelecek. Allah bunlara akıl versin. Çok çalışacağız hemşerilerim. Bu seçime kadar çok çalışacağız. Çok çalışıp Başakşehir'i kazanmaya hazır mıyız? Bakın sevgili dostlarım, Mesut Başkanımız çok değerli bir iş insanı. Ama sadece iş insanı değil. Yani iş insanı üretim yapar, ticaretini yapar, para kazanır, istihdam sağlar. Ama bazı iş insanları var, bu işlerinin dışında biraz da cemiyet adamıdır. Biraz da toplumsal sorunlara eğilir. Sektör sorunlarına eğilir. Emekçinin sorunlarına eğilir. Kendi meslektaşlarının sorunlarına eğilir. Sivil toplumlarda çalışır. Mesut Bey, değerli başkan adayımız öyle bir insan. Sadece iş insanı, sadece para kazanan değil, aynı zamanda milletine duyarlı, cemiyetine duyarlı, sektördeki insanlarına duyarlı, kime sorsanız iyi insan, iyi esnaf, yardımsever esnaf diye anlatılan itibarlı bir hemşerimiz, itibarlı bir hemşerimiz. Biz, biz, bakın bir şey söylüyorum. otuz dokuz ilçenin otuz dokuzunda da iddialıyız. Niye biliyor musunuz? Bir, otuz dokuz ilçenin tamamında iyi, işini başaran, geçmişte bir başarısı olmuş, İstanbul'una düşkün, yaşadığı ilçeye düşkün, itibarlı insanlarla yola çıktık. İki, birinin sözüyle hareket eden değil, milletinin sözüyle hareket eden insanları seçtik.
Üç, demokrat insanları seçtik. Dört, ahlaklı, erdemli insanları seçtik. İşte biz Başakşehir'de Mesut Öksüz Başkanımızı seçtik. Dolayısıyla, dolayısıyla sevgili Başakşehirliler, otuz bir Mart akşamı oy pusulasında Mesut Öksüz yazan yerde herkes oylarını kullanmaya hazır mı? otuz bir Mart'a kadar komşularına, dostlarına, akrabalarına güler yüzle konuşmaya, Mesut Başkan'a anlatmaya, çalışmaya, sandıkta görev almaya hazır mı? Aynı şekilde otuz bir Mart'ta çok daha güçlü, çok daha halktan yana, halkçı bir belediyecilik yapmamız için, mecliste daha iyi bir sayıya sahip olmamız için Başakşehir'de oy pusulasında Cumhuriyet Halk Partisi listesinin altındaki mühre oy basmaya hazır mıyız? Ne kaldı? Ben kaldım. Beni unutur musunuz? Beni unutur musunuz? E tamam o zaman. Her şey, her şey, her şey. O zaman Mesut Öksüz'le Başakşehir tam yol ileri, tam yol ileri. Kalın sağlıcakla, kalın sağlıcakla.
Bir ve beraberce, dostça ve kardeşçe, birlikte sevgiyle otuz bir Mart'ta da haydi Başakşehir, tam yol ileri. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Ama en büyük teşekkürü siz